Hala ateşi var.
E o zaman müdahale et.
Hakan Hocam affedersiniz ama acil olarak bir şey söylemem lazım. Sanırım Sevil hemşire hasta. Merson'a da bulaşmış olabilir. Bu odaya da girip çıkıyor ya bilmek istersiniz diye düşündüm. Kendi kendine test yaparken gördüm. Analize gönderdi. Bir şey yapmamız gerekebilir.
Ha, o kız burada Erol Bey'in yanındaydı.
Tamam, bir sakin olalım önce. Sevil'i bul bana. Onun dışında da ben odadayken bir daha böyle girme.
Hocam çok özür dilerim ama Erol Bey'in ateşlendiğini bildiğim için siz de bilmek istersiniz diye düşündüm bu durumu. Ben hemen Sevil'i buluyorum. Yalçın Hocam tamamdır, söyledim her şeyi.
Aferin. Şimdi ortalardan kaybol.
Tamam.
Şimdi çık işin içinden çıkabilirsen Hakan Hoca.
Hakan buna nasıl göz yumarsın? Erol Bey bizim için bu kadar önemliyken nasıl böyle bir hata yaparsın sen?
Tamam yahu, bir bağırıp durma. Bir sessiz ol. Hasta odası burası. Erol Bey'in ateşi zatürresi yüzünden yükseldi. Hem merak etme, ben kontrol ediyorum her şeyi.
Sen istediğin kadar kontrol et. Ben Erol Bey'i buradan götürüyorum.
Bir yere götüremezsin.
Ne demek götüremez?
Hastane karantinaya alındı. Yani bu tahlillerin hepsi temiz çıkmadan kimseyi buradan çıkarmazlar.